Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ilk defa Pixel Gun çekiyorum ve 3'e kadar hangi silahları kullanmanız gerektiğini önereceğim. Yani olmayanlar da kullanamaz yani tabi. Cephanelik diyorum. Bakın şimdi. İlk yerde, yani birinci yerde şu silahları almanız lazım. Bunu almanız lazım. Sonra kanca almanız lazım. Sonra buradan şey almanız lazım. Şu pençeyi almanız lazım. Sonra buradan neyi almanız lazım? Bakın. Bu önemli. Bu önemli bir soru biliyorsunuz tabii. Önemli bir soru çünkü çok yok ama ben biliyorum. Buradan da bunu alacaksınız. Keskin nişancıdan fark etmez. Keskin nişancı size bağlanmış. Ben yani bunu seçelim. Ağırdan da şeyi almanız lazım. Eğer büyük atış istiyorsanız şunu almanız lazım. Alan hasarı istiyorsanız bunu almanız lazım. Ben alan hasarı alacağım. Ve böyle başlıyorum. Geç. Şimdi bunu kullanırsanız yenebilirsiniz. Bu 3 itemi. Bu ay 3 item <laughs> diyorum. Bakın bunu, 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 bunu. Bakın ilk önce bununla başlıyorum. Hasar yiyorum. Sonra bununla çıkıyorum bakın. Gebertiyorum böyle. Hop. Sonra iniyorum. Var mı biri? Sniper fark etmez derim. Ben bunu seçtim çünkü güzel bir sniper. Alan etkisi veriyor ikincide. Alan hasarı. Şu an alan hasarı var. Ve atacağım bak. Değdirtmeden attım. Olmadı.
Alalım senin de canım. Sonra şöyle yapmanız lazım. Ondan sonra böyle. Al bakayım canım, al bakayım. Böyle yenebilirsiniz kolayca. O zaman ikinci sıraya geçelim. Arkadaşlar ikinci sırada, yani ikincide bunu almanız lazım. Bir bu. Çünkü boss'ta bunu kullanacağız. Bayağı bir işimize yarayacak. Öbüründe ne lazım? Öbüründe bu lazım arkadaşlar. Bu lazım. Böyle diu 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 duvardan sıkacağız labirentte. Sonra üçüncüde ne lazım? Çok kolay. Tabii ki de duvarı çıkınca şaka yaptım. <laughs> Böyle ölünü gideceğiz, böyle kaçacağız. Hızlı olur. Elimden hızlı gelirse. Sonra kılıç ruhu kartı bu lazım. Bunları yakacağız adamları. Keskin nişancı bu sefer fark eder çünkü keskin nişancı bu önemli. Elveda ateşi. Buradan da bunu aldınız mı? Ay. Bunu aldınız mı olay bitti. Tamam, bu satır yaptınız mı? Yaptıysanız şu an bu satırı ikinci mükemmel yeneceğiz. Geç. Yine geç. Arkadaşlar çok kolay geçeceğim. Baya kolay. Oranın üstüne çıkmaya gerek yok. Çift zıplama öyle daha kısa olduğu için. Neyse. Bakın bir de bunun şöyle bir özelliği var. Var mı? Bak. Bir şey yapmıyorum yani. Bir şey yapmıyorum ama hasar yiyorlar. Böyle bir saçmalık olabilir mi sizce? Neyse. Dikkat edin, şeytan geliyor. Şeytan, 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 şeytan. Arkadaşlar bu targetları alın. Sonra targetlar da önemli. Yani labirentte kullanacağım şimdi. İşe yarayabiliyor. Labirentte olanlar geberiyor.
Patron ya arkadaşlar. Neredesin kanka? Heh. Bum. Bum. Al. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Baya kolay yendik. Bu son sıraya. Bakın ne alacaksınız biliyor musunuz? Bu son sıra. Bakın. Bu taktikleri yapın. Bakın bu taktikleri yapın işte. Üçüncü sırada bunu alın. Sonra tekrar bunu alacaksınız. Burada da şey alacaksınız. Nerede bu? Nerede? Arkadaşlar size güçsüz gelebilir. Ama bunu almanız lazım. 19 vuruyor. Bunu almanız lazım. Sonra ne almanız lazım burada da? Şunu almanız lazım işte. Bunda şunu almanız lazım. Ağırdan da şu. Çek topunu aldınız mı? Tamam, tekrar geçebiliriz sonraki maçımıza. Last one. Evet, şehir. Bunu da şöyle pat pat geçelim de bitirelim ya. Video son yeri zaten. Sik topu. Göster gücünü kardeş. Bakın bunu da seviyorum ben. <clears throat> Kritik damage varsa arkadaşlar kritik damage lazım. Daha çok güçlü yani kritik damage. Kritik damage'leri çok kişi sevmeyebilir ama kritik damage'ler bayağı iyi bir damage veriyor. Mesela bakın bu ateş çok hasar vermiyor ama. Arkadaşlar şöyle kalkan açarsanız bununla kalkan açın. Buradan da çıkın. Bakın böyle taktik yaparak. Tamam. Sen kimsin ya? Bebe. Gibi.
Ben sana bunu ya. Al. Neyse. Saldır oğlum. Orada doğdu yani. Kritik. Allah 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 Allah. Kritik damage bayağı iyi bir hasar. Yendik lan. Ne oldu lan? Hadi bay bay. Yendik.